Efendim biliyor musunuz, bizim e, Müslüman hocaların, şeyhlerin büyük bir kısmı kendini Yahudi zannediyor. Duydunuz mu bunu? Gerçekten. Neden mi? Çok basit. <laughs> Efendim Kur'an'da bir ayet var. Bu ayet nedir? Söyleyeceğim. Ben ruhtan bahsediyorum. Ruh insancın adında 1970 senesinde bir kitap hazırladım, yazdım. Epey araştırma yaptım o konuda o zaman ve onu yazdım. O kitapta da ruhun yapısını anlattım, ruhu anlattım. Onun üzerine bizim bu hocalar, şeyhler hemen isyana başladılar. Sen ruhtan bahsedemezsin. Ruh bilinmez. Kur'an hüküm veriyor. Ruhtan size az bir ilim verilmiştir. Sen ruhtan konuşamazsın. Efendim ayet İsra suresinde 85. ayet. Ve eluneke ani ruh. Kulü ruhu emri rabbi ve ma utitum ilmi illa kalila. Sana ruhtan soruyorlar. De ki, ruh Rabbimin emrindendir. İlimden size pek az verilmiştir. Haklılar mı? <laughs> Efendim bu ayet, ayet olarak Yahudilere gelmiştir. Yahudi alimleri toplanıyorlar, Hz. Resulullah'a imtihan için geliyorlar, ruh nedir diye soruyorlar. Onların sorusuna da bu ayet cevap olarak geliyor. Yani ruhun bilinmezliği Yahudiler içindir. Çünkü Yahudiler halifelik sırrını bilmezler. Nefah tüfihi min ruhi ayetinden de bir haberdirler. Ama bizim hocalarımız bunu bilmez.